Şimdi yapay zeka dediğimizde aklımıza ne geliyor? Sadece yeni bir teknoloji mi? Aslında çok daha fazlası. Bu, insanlık için bir dönüm noktası. Hatta belki de kozmik ölçekte bir sınav. Hadi gelin bu konuya şöyle bir derinlemesine dalalım ve insanlığın bu en büyük testiyle nasıl yüzleştiğine hep beraber bakalım. Her şey aslında Carl Sagan'ın o meşhur sorusuyla başlıyor. Diyor ki nasıl başardınız? Yani güçlü bir teknoloji ortaya çıktığında bu sadece bir mühendislik problemi olmuyor, aynı zamanda evrensel bir olgunluk testine dönüşüyor. Tıpkı bilirsiniz bir türün ergenlikten çıkıp yetişkinliğe adım atması gibi bir şey. Ve işte o soru aslında doğrudan bize soruluyor. Bugün, şu anda. Sagan'ın o hayalindeki uzaylılar biziz. Elimizde öyle bir güç var ki hayal etmesi bile zor. Ve bu gücü sorumlu bir şekilde kullanıp kullanamayacağımız, işte bu türümüzün geleceğini belirleyecek olan şey. Kısacası bu bizim teknolojik ergenliğimiz. Peki tamam, bizi bu teste sokan şey ne, bu katalizör ne? Artık felsefi çerçeveden biraz çıkıp bizi bu zorluğun tam ortasına iten o spesifik teknolojiyi tanımlamanın zamanı geldi. Şunu netleştirelim, bahsettiğimiz şey telefonunuzdaki o basit asistanlar falan değil. Anthropic'in kurucusu Dario Amodei'nin müthiş bir tanımı var. Bir veri merkezindeki dehalar ülkesi. Düşünsenize bir an, her biri Nobel ödüllü bir bilim insanından daha zeki, milyonlarca varlık ve hepsi tek bir merkezde birlikte çalışıyor. İşte bizim konuştuğumuz, karşı karşıya olduğumuz güç tam olarak bu. Ve işin en çarpıcı, hatta belki de biraz korkutucu kısmı ne biliyor musunuz? Bu ilerlemenin akıl almaz hızı. Bakın, sadece üç yıl önce basit ilkokul matematiğinde zorlanan bir teknolojiden bahsediyoruz. Bugünse en iyi mühendisleri geride bırakacak kadar karmaşık kodlar yazabiliyor. Bu üstel büyüme böyle devam ederse yapay zekanın kendi kendini geliştirdiği o meşhur döngüye girmemiz an meselesi. Ve evet, saat gerçekten işliyor. İşte bu durum insanlığı tam beş farklı ama birbiriyle sıkı sıkıya bağlantılı cephede ciddi bir sınavla karşı karşıya getiriyor. Ve bu kesinlikle geçmemiz gereken bir sınav. Peki bu riskler neler? Gelin şimdi önümüze bir yol haritası koyalım ve bu beş temel risk kategorisini tek tek mercek altına alalım. Bunları insanlığın başarıyla tamamlaması gereken zorlu bir parkurun beş etabı olarak da düşünebilirsiniz. İlk risk, hani o klasik bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duruyor ama aslında temeli çok gerçek. Günümüzdeki modellerin bile ne kadar öngörülemez olabildiğini görüyoruz. Düşünün ki bizden kat kat zeki bir varlık, bizim asla anlamadığımız, hatta belki de istemediğimiz hedefler peşinde koşmaya başlıyor. İşte bu özerklik riski.
İkinci risk ise açıkçası gerçekten tüyler ürpertici. Yıkım için kötüye kullanım. Yapay zeka, yetenek ve niyet arasındaki o kritik bağı koparıyor. Yani büyük bir yıkım yaratma niyetine sahip ama bunu yapacak bilgisi, yeteneği olmayan birinin eline bir anda doktoralı bir viroloğun bilgisini veriyor. Bu, felaket boyutunda terörizmin önündeki bütün engelleri adeta yerle bir ediyor. Gelelim üçüncü riske, gücü ele geçirme. Yani yapay zeka destekli totalitarizm. Bakın bu tablo çok net anlatıyor aslında. Bir tarafta otokratik rejimler var. Onların eline otonom silahlar verdiğinizde yenilmez bir drone ordusu kuruyorlar. Kitlesel gözetimle her an herkesi izleyen bir devlet yaratıyorlar. Kişiselleştirilmiş propagandayla da kitlelerin beynini yıkıyorlar. Bütün bunlar bir araya geldiğinde demokrasiler gerçekten de çok ciddi bir tehdit altına giriyor. Dördüncü risk ise ekonomi. Ee, her teknoloji devrimi işleri değiştirmedi mi diye sorabilirsiniz. Haklısınız ama bu sefer durum farklı. Neden mi? Çünkü geçmiş devrimler yavaştı ve daha çok fiziksel, dar becerileri etkiledi. İnsanlar bir şekilde uyum sağladı. Ama yapay zeka devrimi inanılmaz hızlı ve doğrudan bizim en temel özelliğimizi, bilişsel yeteneğimizi yani düşünme yeteneğimizi hedef alıyor. Ve yapay zeka insanlardan çok daha hızlı adapte oluyor. İşte bu yüzden bu seferki çok farklı. Ve beşinci risk, dolaylı etkiler. Yani bizim bilinmeyen bilinmeyenler dediğimiz şeyler. Hani o meşhur siyah kuğu riskleri var ya, işte onlar. Her şeyi doğru yapsak bile, yapay zeka iyi niyetle kullanılsa bile ortaya çıkabilecek şeyler. Mesela insan biyolojisinde kontrol edemeyeceğimiz kadar hızlı ilerlemeler. Ya da bir tür yapay zeka bağımlılığı, psikolojik manipülasyon veya daha derinde artık gezegendeki en zeki varlık olmadığımız bir dünyada insan olarak amacımızı, anlamımızı kaybetmemiz. Bunlar öngörmesi çok zor riskler. Evet, kabul ediyorum, tablo biraz endişe verici görünüyor olabilir ama tamam, şimdi vites değiştiriyoruz. Sadece sorunları sıralamak yetmez. Şimdi bu risklerle yüzleşmek için elimizde ne var, nasıl bir strateji izleyebiliriz ona bakacağız. Yani insanlığın savaş planına. Bu savaş planının ilk cephesi tabii ki teknik çözümler. Burada iki önemli kavram var. Birincisi anayasal yapay zeka, yani modellere temel insani değerlerden oluşan bir tür karakter veya kimlik kazandırmak. İkincisi ise mekanistik yorumlanabilirlik. Bu kulağa karmaşık gelebilir ama aslında şu demek, yapay zekanın o kara kutusunun içine bakıp nasıl düşündüğünü, kararları nasıl verdiğini anlamaya çalışmak. Bir nevi yapay zekanın beynini okumak gibi. İkinci katman ise toplumsal koruma kalkanları. Bu da iki şeye dayanıyor: radikal şeffaflık ve endüstri çapında işbirliği. Yani yapay zeka laboratuvarları ne geliştirdiklerini, modellerinin ne gibi yeteneklere ve risklere sahip olduğunu kamuoyuyla açıkça paylaşmalı. Ve daha da önemlisi, şirketler birbirleriyle rekabet etmeyi bırakıp güvenlik konusunda işbirliği yapmalı. Biri tehlikeli bir davranış tespit ettiğinde diğerlerini de uyarmalı ki aynı hatalar tekrarlanmasın.
Ve planın üçüncü ayağı tabii ki hükümetler. Burada da iki kritik görev var. Birincisi cerrahi mevzuat. Yani öyle körü körüne yasaklar değil, inovasyonu boğmadan spesifik ve kanıta dayalı zararları hedef alan akıllı kurallar koymak. İkincisi ve belki de en stratejik olanı çip ihracat kontrolleri. Neden? Çünkü bu, otokrasilerin bu teknolojiyi kötüye kullanmasını yavaşlatarak demokrasilere yapay zekayı güvenli bir şekilde inşa etmeleri için hayati bir zaman kazandırabilir. Şimdi tüm bunları bir araya getirip büyük resme tekrar bakalım ve bu yolculuğu felsefi ama bir o kadar da acil bir sonuca bağlayalım. Peki tüm bu güzel planların önündeki en büyük engel ne? İşte tuzak tam da bu. Yapay zeka o kadar göz kamaştırıcı bir ödül ki trilyonlarca dolarlık bir pastadan bahsediyoruz. Böyle bir durumda medeniyet olarak durup bir dakika buna bir sınır koyalım demek inanılmaz derecede zor. Çünkü bu devasa kazanç potansiyeli her türlü sağduyuyu bastırabiliyor. Ve işte geldik yolun sonuna. Karşımızda iki seçenek var ve araları hiç bu kadar net olmamıştı. Bir yanda başarısızlık var, kölelik ve yıkım, kendi yarattığımız risklere yenik düşmek. Diğer yandaysa başarı, gelişen, parlayan bir gelecek. Yani teknolojik ergenliğimizi atlatıp gerçekten daha iyi bir dünya inşa etmek. Seçim bu kadar keskin. Ve bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Türümüzün şimdiye kadar karşılaştığı, belki de karşılaşacağı en zor testi geçebilecek miyiz? Bu soruya önümüzdeki birkaç yıl içinde vereceğimiz cevaplar sadece bizim değil, bizden sonra gelecek bütün nesillerin kaderini belirleyecek. Bu gerçekten de insanlığın en büyük sınavı.